Evet arkadaşlar, bu videodaki pack gerçekten makrolu texture pack. Yanlış duymadınız, yanlış görmediniz. Evet, başlıktan da gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu texture pack makrolu. Bunu ücretle veriyorlar ama ben size bunu ücretsiz bir şekilde vereceğim. Ama bunun için ücret <laughs> olarak 50 like istiyorum arkadaşlar. Evet, ücret 50 like. Yani 50 like attığınızda yorumlara ne yapıyorsun sen? <laughs> Neyse. 50 like olduğunda bu texture pack'i yorumlara sabitleyeceğim. O yüzden herkes hemen bir abone ve abone olmayan varsa abone olsun. Like atmayan varsa da like'a abansın arkadaşlar. Ve dediğim gibi 50 like olduğunda direkt texture pack'i paylaşacağım. Pack zaten görüyorsunuz, gerçekten aşırı güzel yani bana çok hoş geldi. Size bu texture pack'i paylaşmak istedim. Tabii ki dediğim gibi ücretsiz veriyorum peki. Siz hemen almak istiyorsanız dediğim gibi 50 like atabilirsiniz. Bakın şu yayları falan Ender Pearl'ü görüyorsunuz. Yani ben gerçekten aşırı beğendim. Bloklar falan da gerçekten hoş ve sade. Ve arkadaşlar bu texture pack gerçekten makrolu oynatıyor. Yani bana makro işlemiyor arkadaşlar. Ben her türlü <laughs> kötü olduğum için. Yani ben makrosuz oynuyorum ama siz de oynayabilirsiniz. Yani ben size güveniyorum. Gerçekten ben size güveniyorum. Oo, oğlum bu ne? Kurdurtmam ki, kurdurtmam. Ayıp değil mi? Bu arada arkadaşlar yeni skinim nasıl sizce? 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Zaten şu an zırhtan gözükmez ama lobide birazdan size gösteririm skini. Allah. Uçalım şöyle. Hadi bay bay. Arkadaşlar blok kırma efektini de görüyorsunuz. Gerçekten aşırı güzel yani. Ben aşırı beğendim. Dur şuraya saklanabilir miyim? Aa, vallahi görmedi. <laughs> Bö. Oğlum böyle bir saklanış yok chat. Böyle bir... Evet arkadaşlar skin nasıl bu arada? Demin video bir anlık saklambaça döndü ama biz başaramadık maalesef. Başaramadık. Aa, pek gerçekten aşırı güzel ya. Evet arkadaşlar böyle texture pack videolara gelmesi istiyorsanız bu videoyu tam tamına dediğim gibi 50 like bekliyorum. Hem texture pack 50 like'de paylaşacağım hem de bu serinin ikincisi gelmesi istiyorsanız bu videoyu tam tamına 50 like bekliyorum. Ve böyle ücretli pack'leri size ücretsiz vermemi istiyorsanız dediğim gibi 50 like vermeniz yeterli. Bana bir gönlünüzden kopan bir 50 like istiyorum sadece. De sen beni öldüremezsin. Aa, tamam sonunda düştü. Ben gerçekten pek aşırı güzel abi yani. Övmek bitmez gerçekten. Yani aşırı övülecek pek değil ama ben bayağı hoş yani, ben beğendim bayağı. Böyle arkadaşı da eledik. Hop. Şuradan da oh tamamdır. Demin çok değişik şeyler <laughs> yaşadım ve maalesef öldüm. Oğlum ya. Hadi. Hoppa hop. Evet şu arkadaşı hemen kıracağım, daha sonra şurayı lootlayacağım hemen. Hadi. Oy, kral hareket chat, kral hareket. Ben buradan da bence şöyle giderim. <laughs> Evet yeşil abim bana doğru geliyor, hemen ona doğru dalacağım. Gel lan buraya. Dur dun dun dur.
Ya oğlum ya, böyle bir şey olamaz chat ya. Böyle bir şey olamaz ya. Terbiyesiz ya. Makro açmış hocam. Makro açmış. Vallahi makro açmış. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Dediğim gibi bu videoya 50 like atmayı unutmayın. 50 like attığınız zaman direkt yorumlara linki sabitleyeceğim. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.